yüz elli beş polis imdat. Evet, buyurun. Adresinizi alayım. Yeni Mahalle. Alakalı siz dışarı çıkmıyorsunuz.
Merkez altmış beş elli.
altmış beş elli merkez takip.
Aktarmış olduğum ikamet adresinde altmış beş yaş üstü bir vatandaşımız bulunuyor. Ekip talebi mevcut konuyla alakalı önemli takibini yapalım tamam.
Bu süreçte kişisel tedbirlerimizi almalı, sosyal mesafeyi korunmalı, zorunluluk halleri dışında evlerimizden dışarıya çıkmamalıyız. Unutmayalım ki hiçbir virüs alacağımız tedbirlerden büyük değildir. Evde kal Nevşehir. Evde hayat var.
Sevgili Nevşehirli hemşehrilerimiz, bütün dünyayı kasıp kavuran koronavirüs ile mücadelemiz çetin bir şekilde devam ediyor. Başta Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanlığımızın aldığı tedbirleri uyarak inşallah bu süreci hep beraber sağlıklı bir şekilde atlatacağız. Evde kalarak, evde hayat var sloganına uyarak, tek tek tedbirlerimizi alıp tedbirlere uyarak inşallah bu süreci hep beraber atlatacağız. Evde kal Nevşehir, evde hayat var Nevşehir.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere hükümetimiz ve yetkililerimiz sizler için çalışıyor. Evinde kal Nevşehir.
Kıymetli hemşerilerim, sizlerin sağlığı, huzuru, mutluluğu için bizler gece gündüz demeden çalışmamıza devam ediyoruz. Lütfen bu süreçte sizin sağlığınız için evden çıkmayın. altmış beş yaşın üzerindeki hemşerilerim, kronik rahatsızlığı olan ve engelli kardeşlerim, biz sizlerin emrindeyiz ve sizin için çalışıyoruz. İhtiyaçlarınızı lütfen belediyemize ve belediye başkanı olarak bana bildirin. Biz ihtiyaçlarınızı ve arzularınızı yerine getirelim. Bizler sizin emrinizdeyiz. Sizin sağlığınız için, sizin huzurunuz için çalışmaya devam ediyoruz. Lütfen evde kalın Nevşehir.
Değerli Nevşehirliler, lütfen evlerimizde kalalım. Polis olarak bizler de yirmi dört saat vatandaşlarımızın hizmetindeyiz. Evde kal Nevşehir.
Biz sizler için çalışıyoruz. Lütfen evde kalın Nevşehir.
İl Özel İdaresi olarak siz vatandaşlarımızın emrindeyiz. Sağlıklı yaşam için evde kal Nevşehir.
Biz sizler için çalışıyoruz. Evde kal Ortahisar, evde kal Nevşehir.
Biz sizler için çalışıyoruz. Evde kal Karapınar, evde kal Nevşehir.
Nevşehir Ülkü Ocakları olarak devletimizin ve milletimizin yanındayız. altmış beş yaş üstü tüm vatandaşlarımızın emrinde ve yardımlarına talibiz. Evinde kal Nevşehir.
Biz sağlıkçılar olarak görevimizin başındayız. Evde kal Nevşehir.
Biz sağlık çalışanları olarak nöbetteyiz. Biz sizler için buradayız. Siz de üstünüze düşeni yapın, evde kalın Nevşehir.
Biz eğitimciler olarak üzerimize düşen görevi yerine getiriyoruz. Evinde kal Nevşehir.
Sağlığınız için evde kal Nevşehir.
Kendimizi, akrabalarımızı ve hemşehrilerimizi seviyorsak evde kal Nevşehir.
Taksiciler olarak sağlık çalışanlarımızın emrindeyiz. Evinde kal Nevşehir.
Neye ihtiyacın var? Benim iki tane bir ekmeğe ihtiyacım var. Başka yok. Ben teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.